Bundan başka bir şey yapmaz. Yapsa da o şerdendir o. Ama bu, bu var ya bu bambaşka. Karıyı götürüyorlar, bunu alternatif yapıyorlar. Tüküreyim içerisine. Ee, evlenmeye paran yok. E sen kitap alıyorsun. Ya git Allah aşkına, git ya, git be! Canımı sıkma. Ben sana Allah'tan bahsediyorum, Muhammed Mustafa'dan bahsediyorum. O bana karıdan bahsediyor. Bana bundan bahsediyor. Evin yok bilmem ne. E, tamam anlıyorum, lazım, eyvallah vesaire. Ama ben icabında çadırda dururum ben. İslamiyet göçtü gidiyor ondan sonra. Metali ev düşünüyor. Tamam haklı eyvallah. Ama yani bunu getirip de bana mazeret dayamanın anlamı ne? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Selman-ı Farisi eve girmedi. Bir duvarın dibinde bitirdi ömrünü. Öyle yıkılmış bir ev, bir duvarı kalmış böyle. Onun dibinde bitirdi ömrünü. E niye böyle yapıyorsun ya Selman? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyana gittikten sonra diyor. Evde yaşasam ne yazar, dışarıda yaşasam ne yazar? Benim gündüzlerim bile gece oldu diyor. Bırakın beni, ben de böyle gideyim diyor. Benim onlar gibi olmaz zaten, hayalim de yok yani. Beceremem çünkü. Ama oradan bir ses gelmiyor mu? Oradan bir ne bileyim bir, bir koku gelmiyor mu? Bir mesaj gelmiyor mu ya?